Herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün sizlere puzzle'ı nasıl yapıştıracağız, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onu göstermek için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle onlu pakette bu ürünü aldım. Ee, bu ürün gayet kullanışlı gibi göründü. Yorumlarına bakarak aldım tabi. Ama tabi bundan öncesinde size şunu söylemem gerekiyor. Bu genellikle toz olarak satılan bir malzeme. Bu yapıştırıcı. Ama ben bunu hazır olarak aldım şu an. E, toz olarak alırsanız da şuna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Yarım bardağa geçmesin koyacağınız su miktarı. Onu da iyice karıştırmadan, e, taneciklerini yok etmeden kullanmamanızı öneririm. Yoksa üzerinde kabarcıklar kalıyor. Sürdüğünüz zaman puzzle'ı kötü gösterebilir. Şimdi biz bunu kullanacağız. Bir deneyeceğiz. Şöyle vereyim. O taraftan başla. Benim gibi. Direkt yapmayacağız baba. Şöyle şöyle bir dökmeye başla. İnce bir çizgi halinde. Şimdi puzzle'ımızı bir gezdiriyoruz ilk önce üzerine. Yorumlarına dikkat ettim. Ee, bir tanesiyle iki binliği zor yaptım diyen bir arkadaş vardı. Ama yine genel olarak üründen memnun kalmışlar. O yüzden ben de bunu sipariş ettim. Bizim puzzle'ımız üç binlik. O yüzden ben üç, e, on paket aldım ama üç paketini getirdim şimdi yanımda. Buna bir deneyeceğiz bakalım. Şöyle her yerine sıvıyorum. Evet, ben bayağı bol, bol kullanmışım. Bir tanesini bitirdim. Sende durum nedir baba? Var mı daha? Varsa şuralara bir kullansana.
Köşeleri ben bitireyim. Çok köşelerden bırakıyor.
Aynen. Geçenki yaptığımız puzzle'da ee, sulu olanı kullandık. Onda da köşelerden çok bıraktı. Çok memnun kalamadık. Şimdi o yüzden bunu aldım. Toz olanı almadım. Şuralar boş kaldı baba. Şuralara bir biraz daha.
Şimdi bitireyim.
Arkadaşlar bu e, bunu yaptıktan sonra şöyle bir sıvama işlemimiz var. Tamam, o bitirmen şart diye bırak onu sen bir. Şu elimizdekini bir sıvayalım. Yoksa iyice şey olacak. E, bunu kullanırken kartvizit, yani sert bir mukavva tarzı, kartvizit tarzı. Biz şöyle kredi kartı gibi bir sağlam ürünleri kullanıyoruz yaparken. Göstereyim şöyle de ürünü. Kredi kartı yapısında sert bir ürün.
Yaparken hiç gözünüz korkmasın arkadaşlar. Bunu uygularken kesinlikle, e, çok ıslandı, işte, e, rengi değişti, ama ne yapacağım demenize hiç gerek yok. E, eğer bundan kaçınıp kullanmazsanız, az kullanırsanız emin olun ürününüz yapışmayacaktır. Zaten sonrasında eski görüntüsünü alacaktır. O ıslaklığı yüzünden renkleri birazcık, e, ıslandığı için renk koyulaşması oluyor. Sonuçta bir yapıştırıcı kullanıyorsun. Gözünüzde büyütmenize hiç gerek yok. Hi-, hiç sıkma baba, şu elindekileri bir yedir. İki paket harcadık. İki paket harcadık buna. Adam normalde bir tanesi yorum yapmış. iki binlik puzzle'ı zar zor yetiştirdim dedi. Biz iki, üç binliğe iki paket kullandık yani. Çünkü geçen bayağı ağzımız yandı bundan. Az kullandık ve hiç yapıştırıcı etkisini görmedik. Allah'tan puzzle'ımız iki binlikti de onu, e, halı yardımıyla ters çevirebildik. Üzerine bir mukavva serdik. Mukavva diyorum pardon. E, iki binlik başka bir puzzle'ımızı serdik üzerine. Mukavva çünkü küçük kalıyor. Ya puzzle yapmaya ba-, yeni başlayacak arkadaşlara da şunun tavsiyesini verebilirim. Halıyı ne kadar büyük alırsanız sizin için o kadar daha keyifli olabilir ilerisi için. Başlarken binlik, bin beş yüzlük başlıyorsunuz ama halı üç binlik yeter diye düşünüyorsunuz. Ama emin olun o üç binlik de bir gün size yetmeyecek. Ben bir beş binlik, dört binlik puzzle yapayım diyeceksiniz. O yüzden halıyı ne kadar büyük alırsanız o kadar iyi. Şimdi biz bunu her yerine yaydıktan sonra bir yirmi dakika bekleyeceğiz. Yarım saat falan bir bekleyeceğiz. Zaten net bekledikten sonra da ben size onun bilgisini veririm. Kaç dakika beklediğimizin. Ne kadar sürede kuruduğunun. Evet arkadaşlar. Yaklaşık bir saat bekledik. Ve şu kamerayı alarak göstereyim size. Mukavva gibi oldu bu. Tamamlandı. Gayet de güzel yapıştığını düşünüyorum. Tabii ha-, bizim halımıza da biraz yapıştığı için şimdi tam kaldırmıyorum. Birazdan altını temizleyerek kaldıracağım ben bu ürünü ama gördüğünüz üzere sepsert duruyor. Hiç sıkıntısız duruyor yani ürün.
Evet, dediğim gibi sadece şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu eğer e, sulu almazsanız ürünü, benim aldığım gibi çeşitli almazsanız, toz halinde alırsanız unutmayın, yarım su bardağının içine koyun ve iyice karıştırın. İyice karıştırmazsanız tanecikli yapı yüzeyin üzerinde duruyor ve yüzeyi kötü gösteriyor. Böyle benek benek gösteriyor. Yaşadık, tecrübe ettik onları. Siz yaşamayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.